Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir ittifak savaşıyla birlikteyiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayacağız. Yine beş beş beşten gidiyoruz acılar. Yolumuzun üzerinde bir miktar izi ponçik karakter var. Karakterlerimiz ittifak savaşlarının vazgeçilmezi Omega Red ki kanama zehir açık olmalı. Doktor Doom arkadaşlar, özellikle mistik ve güç barı kontrol için çok cikis bir arkadaşımız. Ve son zamanların kralı, favorisi arkadaşlar Nemrut'un kızı. Hadi hazırsanız başlayalım. Nemrut'un kızı inanılmaz bir şey ya. Her geçen gün dolar gibi yükseliyor vicdansız. Öyle de güzel bir karakter. Hemen arkadaşlar savaşla ilgili takviyelerimizi bu arada açıyoruz. Ne kadar savaşa ağırlık verilmese de arkadaşlar biz yine de kendimize yakışanı yapmaya çalışalım. Elimizden geleni yapalım falan filan Inter Milan deyip güçlendirmelerimizi, takviyelerimizi basalım. Hatta yeri geldiği yerde ustalıklarımızı kapatıp açarız arkadaşlar. Ve ilk olarak tabii ki bir mutantsa direkt Nemrut arkadaşlar altı yıldız R üç, yani bir bakmışsınız R dört olmuş. Hiç şaşırmayın, ben size söyleyeyim. Baksana koruyucu kalkan varken bile hayvan gibi vuruyor ya. Böyle bir şey. Bunun L X'i var ya. Bence yazdığını yapmıyor ya. Bug falan var veyahut da yaptığı şeyi tam olarak yazamamışlar. Açıklaması çok başka, kendisi çok başka. Bak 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 L ikiye bak bak şimdi. Bak abi kaç, yüzde altmış canı var değil mi vicdansızın? Abi <laughs> direkt düştü yüzde yirmi beşe, daha yirmi bin falan vuruyor. Bunu nasıl yapıyor yani? Şurada tamam bir hiddeti var ama yani bu, bu ne ya? <laughs> Daha diğer şoklar gelmedi bile. Yani adam L iki atınca silip süpürüyor yahu. otuz saniye abi. <laughs> otuz saniyede tokatlıyor, böyle bir şey yok. Yani nasıl Alev adam mistiklerin antisi, enerjilerin antisi, bu da mutantların antisi. Aynı ya, ikisi de mükemmel seviyede işi götürüyorlar. Yani şu anda ittifak savaşlarında elemelerde Alev adam çok sık eleniyor ama arkadaşlar e, bence bunu da elemek lazım ya. Bunu da elemek lazım. Baksana hayvan gibi. Bu arada Omega Red dediğim gibi arkadaşlar ittifak savaşlarının en iyi beş saldırısından kesinlikle bir tanesi. Kesinlikle bir tanesi. Ve dediğim gibi kanama zehir açıkken de adam dövüşe sağlık basarak başlıyor. Bu çok çok güzel bir özellik. Düz vuruşları da gayet güzel. Hokkalı hokkalı. Adamın bir tek prestiji yok var ya. Bir de bende iki yüz kopya ayıptır söylemesi. Zamanında R üç attığım genç yeteneklerden bir tanesi. Rakibi yere düşürdük arkadaşlar. Ve yere düşürdükten sonra da özel saldırıyı atıyoruz. Bu ayın sonu gelse de beşinci R dördü de atsak artık. Tabii beşinci R dörtten sonra artık altı R beşleri ve yedi yıldızları bekliyoruz. Bu da G G arkadaşlar. Yani Nemrut, Omega, Doktor Doom bunlar doğaüstü karakterler. Gerçekten çok, yani bunları bir savaşta devirmek gerçekten çok zor. Yani onların devirilmesi için Kabam'ın gerçekten de çok çabala, aşırı derecede çabalaması lazım. Yoksa bu adamlar öyle kolay devrilecek tipler değil. Mesela Nick Fury'nin karşısına yine arkadaşlar Omega Red'le geliyoruz. altı yıldız R üçtü yanlış görmediysem.
Zaten artık ya belli bir seviyeden sonra defansa R iki bile zor görüyorsunuz. altı yıldız R iki. Genelde R üç, R dörtler ot deniyor. Ve genelde arkadaşlar yani platin üçte ne kadar var bilmiyorum ama platin iki, platin bir seviyelerine baktığınızda doğaüstü ittifaklar var. Genelde ittifak macerasında zirve oynayanlara dikkat edin arkadaşlar. Hep böyle e, savaşlarda daha aşağıdır. Çünkü prestij arkadaşlar belli bir seviyenin üstündeki prestij kimse kusura bakmasın paraya dayanır. E yani şimdi parası pul olan adam da e, var ki var ki harcıyoruz modunda bir adamdır. E şimdi o da ya oyuna çok aman aman vakit ayırmaz. Herkes bizim benim gibi değil yani vakti hem parası hem vakti olan bir oyuncu bulmak azdır. Normaldir de aslında. Doğrusu da belki de odur. E şimdi adamlar çok fazla savaşa vakit ayıramıyor. Ya da e, ayırsa bile e, o yeteneği geliştiremiyor. Çünkü oyuna çok e, yetenek geliştirmek için arkadaşlar oyuna çok fazla vakit ayırmak lazım. Artı oynadığınız ve yeteneğiniz gelişti. Bunu şey gibi düşünün. Yani bir kas sistemi gibi düşünün. E, sürekli antrenman yaptınız, oynadınız ve geliştiniz ya. Bırakmayacaksınız. Bıraktığınız anda unutmaya başlarsınız. Refleksler zayıflamaya başlar. Oyunun yeni mekaniklerini kaçırırsınız falan filan. Tekrardan alışmanız gereken bir sürece girersiniz. Yani atıyorum bir ay, iki ay, üç ay ara verseniz tekrar geri dönmeniz biraz vakit alabilir. Ama bir iki yıl ara verirseniz <laughs> oldukça şey yapar. Ve bunu sürekli çok oynamanız lazım. Öyle bir şey istiyor. E, o adamların da şimdi o kadar vakti yok. Haliyle ittifak savaşlarında geriye düşmeleri çok normaldir, çok doğaldır. T R'de de bu böyledir. Yani prestijiniz yüksekse demek ki oyuna çok fazla vakit ayıramıyorsunuz. Her zaman söylüyorum bu yüzde doksan beş belki yüzde doksan dokuz böyledir arkadaşlar. Velhasıl kelam biraz subliminali de vermiş oldum. Mesajı alanlar almıştır. Ondan sonracıma yani macera, macera ağırlıklı oynasınız. Savaş çok fazla beklemeyeceksiniz. Birbirinizi kırmayın arkadaşlar. Benden size bir ihtiyar tavsiyesi. elli bir yaşındaki bir ihtiyarın tavsiyesi diyelim. Ondan sonracıma. Bu arada Nick Fury de tabii ki Omega çatır çutur götürdü. Ve geldik arkadaşlar Mojo'ya bak. Mojo için gerçekten güzel kaliteli bir karo. Şimdi burada arkadaşlar kanama zehiri kapatıyoruz. Kanama zehiri kapatıyoruz. Dediğim gibi savaşa ağırlık vermesek bile e, elimizden geleni tabii ki yapacağız. Savaşa ağırlık vermesek bile usta gerekirse ustalık kapatıp bakacaksın yani. Her şeyden önce öz saygı için arkadaşlar. Bu gerekli olan bir şey. Neyse. Geldik hızlıca bir ustalık daha şey yaptıktan sonra. Buna Doktor Doom'la gireceğim. Doktor Doom'un arkadaşlar biliyorsunuz güç barı rakibin ne kadar dolarsa o kadar şevke geliyor. Doktor Doom'un da böyle bir ponçikliği var. Takviyelerimiz açık ve bolca özel saldırı atacağım için bu arkadaşa karşı özellikle L bir ve L üç, hatta L üçten sonra da bir L üç döngüsü yapacağımız için arkadaşlar bize lazım olacak. Hemen şöyle sağa sola ona buna bakıyoruz. Takviyeleri de basıyoruz abi. Allah ne verdiyse.
İlk üç tane belki L üç atabilir. Hani atıyorum L bir L üçüme değil de L ikime denk gelirse diye bir ilk üç darbeyi yememeyi basalım. Ama Doktor Doom dediğim gibi oldukça cikis. Mesela ben burada Mojo'ya karşı oynarken artık Doktor Doom altı yıldız R dört olduğu için arkadaşlar çok fazla Mojo'nun görevini yapıp yapmamasına açıkçası dikkat etmiyorum. Yani olmuş sağlığım elli altmış bin sağlığım var. Yani vereceği bozma bana ne kadar verebilir? Çünkü çok fazla takip eden bir karakter değiliz. El becerisi de dikkat edin ya pek fazla yapmayacağım. El becerisine çok yüklenmeyeceğim. Yani sadece atacağım R üçte hiddetimi kapatırsa kapatır. Yaşam karşıtını açtığı zaman o da yapabiliyorsa yapsın. Gördüğünüz gibi L biri ve L, e, L biri özellikle şey kullanıyorum. Gerekirse sık kullanıyorum ki acaba bir L iki attık. Şimdi sağlığı yüzde ellinin altına gelince arkadaşlar biliyorsunuz direkt güç basmaya başlıyor. Ben de şimdi onu düşünerek bu sefer L üçü atıyorum. Çünkü nedir? Ee, bunun bir çok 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 güzel, gerçekten de öyle böyle değil. Çok çok güzel bir rotasyonu var Doktor Doom'un. Doğaüstü bir rotasyonu var. Ve ben de onu gördüğünüz gibi kullanıyorum arkadaşlar. Bakın mesela hiddetimi kapattı. Bozma verdi. Vereceği bozma bu kadar. Bu kadar yani, daha ne yapacak? Doktor Doom'la ver bir rotasyonu daha. Blokta bekle. Hop L üçün dolduysa biraz daha tokatla. üç beş K hasar, üç beş K hasar. Allah bereket versin. Mojo hala riski. Yani hala çok güzel defans eden biri. Yapacağınız ufacık hatalar size pahalıya mal olabilir. Yine hemen hiddetimi kapattı Mojo arkadaşlar. Onu bozmaya çevirdi. Bin bin veriyor bozma, öyle küçük küçük bozmalar değil yani. Ama dedim ya elli elli beş bin altmış bin gibi bir saldırı potansiyeli olunca, şey, sağlık potansiyeli olunca çok da iplemiyorsunuz. Hop. Bak mesela bu sefer kapatamayacak. Yaşam alanını açmadığı için arkadaşlar. Bu sefer hiddetimi kapatamayacak ya da kapatmaması lazım. <laughs> En azından gerçi şey de var. Karo özelliği de var biliyorsunuz. Karo da her yedi saniyede bir açtığımız takviyeleri kapatıyor. Evet bu sefer kapatmadı ama yine bir bozma geldi. Koçum benim ya. Ne ponçik bir arkadaş. Arkasına bir L iki atar mıyız? Gelmez mi be? Gelmez mi? Ve Doktor Doom arkadaşlar gayet temiz bir gameplay ile bu arkadaşı da gıdıklamış oldu. Vatanı millete hayırlı olsun. Tip kes ya. Full karizma. Neredeyse üç dakika sürmüş. Buraya da mesela bunu koymuşlar arkadaşlar. Bunu ben çok mantıklı bulmadım burada. Punisher'ı R üç ama hani L bir'den tamam kaçılamıyor. Sürekli tokatlıyor. Kara özelliği de e, işte hüner falan basıyor üzerine. Ve sürekli L bir atacak. Başka bir şey atamıyor.
Ama bana çok makul gelmedi. Çok makul gelmedi arkadaşlar. Çünkü siper atıp dövmesi kolay. Siper atıp dövmesi oldukça kolay bir arkadaş. Ya Doktor Doom'la mı girsek? <laughs> Düşünüyorum Nemrut'la mı girsem diye. Bunu düşünüyorum arkadaşlar. Ama arkasında da bir Nemrutluk olduğu için hemen Nemrut takviyelerini basıyorum. Dikkat ederseniz mutant olmayanlara da artık giriyoruz ve inanılmaz işler yapıyor. Gerçekten de inanılmaz işler yapıyor bu arkadaşımız. L bir duyuşları doldurma. Burada aynı zamanda arka arkaya iki kere aynı saldırıyı yaparsak arkadaşımız kaçma teşebbüsünde bulunacak. Biz de iki vur çekil. En sevdiğim gameplay stili. iki vur çekil, iki vur çekil. Hünerler açıyor ama biliyorsunuz Nemrut burada hünerleri de kapatıyor. Şimdi yakışıklı bir L iki atalım artık değil mi? Yani tekne olmayan, mutant olmayan karakteri bile ne hale getirdi? <laughs> İçinden geçiyor abi adam, adam geçiyor yani. Ve arkadaşlar rakip özel saldırı attıktan sonra güç barını bir süre dolduramıyor. O da çok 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 abartı bir özellik. Başka bir abartı özellik. Yine iyileşme açarsa iyileşmesini kapatıp bunu cezalandırıyor ki bu karakter de iyileşme açıyor. Aha bir L iki daha geldi. Bu arada kanama zehirim kapalı arkadaşlar. Kanama zehir kapalı. Gördüğünüz gibi iyileşmesini kapatıp yine şokları verdik. Hünerini kapatıyorsun Teza. Ve çok fazla zırhlandığı için karakter doğru düzgün hasar yemiyor. Yine hünerlerini kapatıyoruz. Ve L ikili de arkadaşı Adda'ya göndermiş oluyoruz arkadaşlar. Nemrut artık mutant falan iplemiyor. Mutantmış değilmiş. <laughs> Direkt otobana çeviriyor. Ve Apokalips arkadaşlar. Apokalips başıboş karısı. Aynı zamanda kinetik aktarım karısı. Hepsinin birleştiği güzel bir yer. Apokalips de güzel bir karakter burada. Ama işte anti mutant var ve L bir dolumuyla başlayacak. Yani ben ona L iki attığım zaman ölür mü bilmiyorum. Apokalips de tam bir hayvanat ya. Tam bir hayvanat. Üzerinde Apokalips'in hünerleri var ama biliyorsunuz bizim arkadaşımız hünerleri pek ipleyen bir arkadaşımız değil. Birazdan onları okutacaktır. Gel bakalım. Evet, turuncu geldi arkadaşlar. Ve direkt L iki atıyorum. Abi böyle bir sağlık erimesi yok ya. <laughs> yüzde bir kaldı ve knockout. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu? Çok çok abartı. Hasarın yüzde altmış beşi sadece L iki ile attığımız mevzuda şoku. Orada şok artı özel saldırı alsanız eyvah eyvah. Ve arkadaşlar ikinci bölüm, ikinci sektöre gelmiş olduk. Has sektör dediğimiz olay. <laughs> İkinci sektör Void ile başlıyor. Mesela burada da Doktor Doom'a sağlık basıyorum öncelikle. Ama Doktor Doom'la girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü takviyeleri de şimdi takviye açtığınız zaman sağlık potansiyeli artıyor ya. O zaman daha fazla sağlık basmanız lazım falan filan. Bundan mütevelli hemen yapıştıralım gelsin. Bir güç barıyla başlamayı da açalım.
Void arkadaşlar yine Nemrut. Yine Nemrut. Bu sefer alıkoyma karısı. Rakibi alıkoyma yapmadığınız takdirde burada e, saldırınız oldukça düşüyor. Rakip mesela can atıyorum işte yüz elli bin ise üç yüz bine falan çıkıyor. Ya da yüzde altmış arttırıyor işte ne yapıyor? iki yüz yirmi bin falan yapıyor. Yine bu arada alıkoymayı yaptık. Bu alıkoymadan daha önce bahsetmiştim de. Bu arada onlu komboyu bekliyorum arkadaşlar. Onlu combo geldiğinde aha, şey bir koruyucu kalkan geliyor ama olsun. Biz yine de bir L iki çakıyoruz arkadaşlar. Ya mutant olmasa bile çürütüyor. Sağlam çürütüyor arkadaşımız. Void'le oynarken daha çok combo sayacına Void'in dikkat edeceksiniz. Her onlu komboda siz kendi kombonuza ve Void'in atacağı etkilere dikkat edeceksiniz. Ve turuncu geldi arkadaşlar. Turuncu geldiğine göre L iki gelmeli. Burada bir alıkoyma deneyebilirim. Denemedim. Alıkoyma satıyorum. Koruyucu kalkana rağmen çakıyorum. Hiç öyle iplemiyor. <laughs> Koruyucu kalkan iplemiyor. Bir de arkadaşlar dövüş süresi çok uzun. beş dakika gerçekten çok uzun bir süre. Yani beş dakikada yüz elli, iki yüz bin, üç yüz bin canlar çok rahat alınır. O yüzden kendinizi özellikle Void gibi tehlike yapma, tehlike oluşturma potansiyeli olan bir arkadaşa karşı çok da zorlamayın. Bak alıkoyma da geldi tertemiz. Şimdi bir sonraki şeyi bekliyoruz. Combo da geldi. Alıkoyma yapılmışken attık. Artık onu tarih sahnesinden siliyoruz. Gerçekten çok iyi. Yani bu maçın adamı kim diye soracağım yine ama yani Nemrut sınıf fark etmeksizin artık giriyor. <laughs> Artık sınıf fark etmeksizin giriyor. Ve Nova, Nova'nın arkadaşlar en güzel katili, en güzel durdurucusu Doktor Doom'e. altı yıldız R dört varken, kanama zehirde kapalıyken yine alıkoyma karosu ama hiç alıkoymayalım. Yani Nova'ya karşı hiç zorlamayın arkadaşlar. Otobloğa gelir, bir şey olur. Pazarın yapay zeka oldukça pasif. beş dakika dövüş bize fazla fazla yetecektir. Yani adamın canı yüz elli bin olmasında iki yüz elli bin olsun. Çok önemli değil. Doktor Doom gibi altı R dört bir arkadaş için hiç mi işte <laughs> önemli değil. Nova'da yalnız çok güzel e, risk potansiyeli oluşturan bir arkadaşımız. Bu ara farkındaysanız rotasyona doğru gidiyorum. O yüzden blokta bekliyorum. Rakip özel saldırıp güç barını boşaltmasın ki ben rahat rahat rotasyonumu yapayım diye. İlk L üçüm geliyor. Hop, pelerinimi şöyle arkaya doğru Allah deyip attım. <laughs> Tekbir saçlarıyla Nova'yı döverken ha.
Rotasyonu ben biliyorsunuz arkadaşlar yedili combo ile yapıyorum ama isterseniz sekizli combo ile de yapabilirsiniz. Ben sekizin riskine hiç girmiyorum. Yani yapay zeka, oyun kontrol sıkıntısı falan filan ki olmasa bile yine sekizliğe girmem. Yani ben bireysel hata yaparsınız. Timing sıkıntısı yaşarsınız gene olur ama yedili komboyu size her zaman bir yarım saniye te-, tolere veriyor. Bu arada ikinci hiddet de geldi. Artık burada bir L bir ve L üç çalışır ama <laughs> gene bir L iki çalışır diyecektim. Gerek kalmadı arkadaş, ekmek oldu. Ve lang gidi lang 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 shot geliyor arkadaşlar. Lang shot da yine Doktor Doom'la rahat bir şekilde çıkartabiliriz. Burada long shot'ın L ikisine dikkat etmek lazım. Biliyorsunuz L ikiyi attığı anda bloğa bloğa da gelse fark etmeyecek bir şekilde. Eğer iyi, iyi huylu muydu? Neydi la bunun adı? İyi karmaymış. İyi karması açıksa arkadaşlar blokta bile olsanız, hatta yemeseniz bile size otomatik olarak atacaktır o yakmaları makmaları. Sıkıntı olur. L iki attırmamak en güzeli. Eğer yakmaya bağışıklı bir karakterle girmediyseniz. Ya Doktor Doom da burada sürekli güç barını kontrol edeceği için yine alıkoyma karosu ama alıkoymayı ikinci, üçüncü plana atıyorum. Bu arada alıkoymayı en iyi yapan karakter arkadaşlar Ghost. <laughs> Ghost'unuz varsa iyidir. Attı arkadaşlar L biri. Şimdi rotasyonu daha rahat, daha sakin kafayla çıkabilirim. Güzel. Bastık arkadaşlar ve şimdi de L üç arkasına yedili combo L bir tekrar L üç. Bunlar çok güçlü karakterler. Diyorum ya, Doktor Doom, e, Omega Red, ondan sonra Nemrut, bunlar inanılmaz güçlü karakterler. Öyle kolay kolay düşmeyecek adamlar. Yani çok ekstrem bir durum olmadığı sürece kontrol problemi olur, sizin oynayış şekliniz olur veya eşleşme çok ekstrem bir durum olmadığı sürece bunlar düşmez ya. İttifak savaşında öyle kolay düşmezler yani. Yani ya hakikaten çok şanssız olacaksınız. Ya rakip çok <laughs> şanslı olacak, bu durumda siz yine şanssız olmuş oluyorsunuz. Ya efsane bir problem yaşayacaksınız. Onun dışında bunlar düşmez arkadaş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lang gidi lang lang da <laughs> ekmek oluyor arkadaşlar. Şimdi sağda Bishop, ondan sonracıma. Bu arada şimdi ustalıklarımızı açıyoruz arkadaşlar. Az evvel kapatmıştık. Şimdi de ustalıklarımızı açıyoruz. Çünkü sağ tarafta Bishop, e, Killmonger Fantastic üçlüsünden sadece Killmonger'a gireceğim arkadaşlar. Ve Killmonger'ı da tabii ki Omega Red'de oldukça rahat, oldukça kolay bir şekilde döveriz.
Ne arıyorsam artık. yüzde yirmiyi arıyormuş. Burada da ne basacağız? yüzde on beş sağlık bassın. Güzel. Zaten biliyorsunuz Killmonger'ın esprisi arkadaşlar. E, yansıması. Bu arada çok küçük sağlıklarım var. Bunları da basayım. <laughs> Durmasın burada. Bunların her biri tabii arkadaşlar eşya kullanılmış olarak gösteriyor. Bas bu küçükleri gelsin. Bunlar çok küçük şeyler, durmasın. Ya da burada işe yarasın. Killmonger sonuçta çok da böyle şey yapılacak bir karakter değil Lay Lay Lom. Eğer köşeye sıkıştırırsa öper. Çünkü zırh kıran bir karakterle girmedik mesela, bir ee, C G R ile girmedik. Omega'nın bir diğer özelliği de bu dokungaç saldırıları, yani orta saldırıları, ağır saldırıları, özel saldırıların bir kısmı yansıtma hasarlarını yemiyor. Elektro olsun, Korg olsun, Killmonger olsun. Bunların hasarlarını yemiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve verdiği zayıflatıcı hasarını dikkatinizi cımbızla çekiyorum. İnanılmaz bir hasar potansiyeli var. İnanılmaz. Karo'daki özellik de arkadaşlar, siz normalde güç barı dolduramıyorsunuz. Sadece rakibe zayıflatıcı verdiğinizde doldurabiliyorsunuz. Benekli'nin gücü müydü neydi, öyle bir şeydi. Ve biz de bozma verdiğimiz için rakibe rahatça takılabiliyoruz. Killmonger. Killmonger'ın gerek L biri gerek L ikisi arkadaşlar sizi köşeye çok sıkıştırıyor ama L bir attırmamaya özen gösterin. Neden? Çünkü arka arkaya L bir atıyor ve özel saldırınızı işte az evvel mesela benim şu köşeye sıkışma pozisyonu gibi köşeye sıkışmaktan uzaklaşmak için e, kullandığım gibi kullanabilirsiniz Killmonger'a karşı. L birde L ikide sürekli ileri doğru itiyor kendisini. Ya siz de özel saldırıyı kafa atamayacağınıza göre, ki atsanız da fark etmiyor. Gene itecek sizi. İtişmeye dikkat. Ağır saldırısı bile sizi en azından bir kerelik geri çekmeye zorlayan bir arkadaşımız. Ama Omega, Omega oldukça temiz bir şekilde arkadaşlar bu elemanı gıdıklıyor ve toplamda on dövüşün olduğu gayet güzel, gayet keyifli bir maç oldu. Arkadaşlar vatana millete hayırlı olsun. Allah da utandırmasın diyelim. Aha, beyaz ekran geldi. Dur ekranı düzeltelim. Şöyle şuradan tekrardan oynatmaya devam etsin. Yavaş yavaş arkadaşlar sezonun da sonuna doğru geliniyor. Gayet keyifli maçlar, gayet keyifli maceralar çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar ittifak macerasına daha çok ağırlık verin. İttifak savaşı üzerinde de. Tabii ki koordine olmaya çalışın, plan yapın ama birbirinizi kırmayın. En önemlisi kendinizi üzmeyin. Çünkü ödülleri gerçekten değmiyor. İttifak savaşında dünya birinciliğine veya ikinciliğine kasmıyorsanız hiçbir işe yaramaz. Bu arada usta kademesinde olan hemen hemen her ittifakta, hatta platin birde bile arkadaşlar pilot uygulamaları var. Yani kendinizi çok da fazla yıpratmayın. İttifak macerası dediğim gibi yani o da bir nevi prestij hesabı olsun ama e, Çok da kendinizi üzmeyin. İttifak macerasında dünya birincisi bile olsanız dokuz ay boyunca aralıksız bir şekilde, aralıksız bir şekilde dünya birincisi olacaksınız ki bir tane R dört atma taşı gelsin. İnanın bana dokuz ay sonra <laughs> altı R beşler ve yedi yıldızlar kafalarını göstermeye başlayacaktır. Benden size söylemesi. İnşallah faydalı olmuştur. Sizce maçın adamı kim oldu? Doktor Doom mu? Omega Red mi yoksa arkadaşlar Nemrut mu? Maçın adamını da aşağıya yazarsınız. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.